Cep telefonumuz daima elimizin altında. Cüzdanımızı bile unutsak cep telefonumuzu unutmuyoruz. Geçmişi yüzyıllarca geriye dayanan ve hayatımızda bu kadar önemli yer tutan telefonlar hakkında ilginç bilgileri sizler için derledik. Uçakta cep telefonu kullanmanın aslında uçuşa bir zararı yok. Ancak yüksekte ve hareket halinde olduğumuz için telefonun gönderdiği sinyaller pek çok baz istasyonunu meşgul ediyor. Bu nedenle diğer aramalar bloke olabileceği için uçaklarda telefonla konuşmaya izin verilmiyor. Telefonunuz ile gelen orijinal şarj aletini kullanmazsanız telefonunuz bozulur. Bu doğru bilinen yanlış da teknik özellik konusunda olduğu gibi firmaların daha fazla kullanıcıyı kendilerine çekmek amacıyla yaydığı söylentilerden birisidir. Şarj aleti konusunda dikkat edilmesi gereken en önemli nokta şarj kablosunu üreten firmanın güvenlik standartlarına uyup uymadığı. Eğer telefonunuzun orijinal şarj aleti kullanılmaz hale geldiyse ve yeni bir şarj aleti satın alacaksanız mutlaka iyi bir araştırma yapmanızı öneririm. Geceleri uyuyacağınız zaman telefonu şarja takmak yanlıştır. Telefonlarda şarj ile ilgili doğru bilinen bu yanlış aslında eskiden geçerliydi. Eski piller elektriğe bağlı kaldığı sürece depolanmaya zorlandığı için çizilebiliyordu. Ancak günümüzde bu sorun çözüldü ve piller şarj olduktan sonra otomatik olarak şarj işlemini kesmeye başladı. Yani artık günümüzde geceleri rahatlıkla telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Parlaklığın otomatik olması batarya ömrünü uzatır. Bu özellik teknik olarak telefonlarda dikkati çeken en mükemmel özellik diyebiliriz. Ancak batarya ömrünü uzatması konusu son derece yanlıştır. Otomatik olarak ayarlanan parlaklık ortama göre sensörlerin sürekli çalışmasını sağladığı gibi telefonun CPU tüketiminin daha fazla olmasına sebep olur. Bu da telefonun batarya ömrünün daha da kısalması anlamına geliyor. Küçük ekranlı telefonlar daha çok tercih ediliyor. Aslında bu söylem sadece kendimizi kandırmaktan ibaret. Günümüzde artık küçük ekranlı telefonların yerine daha çok büyük ekranlı telefonlar tercih ediliyor. Bunun nedeni ise büyük ekranlı telefonların hem daha kolay kullanılabilir hem de daha işlevsel olması. Taşıma konusunda kullanıcılara zorluk çıkarsa da büyük ekranlı telefonlar daha çok tercih edilmekte. Cep telefonu fırlatmak Finlandiya'da resmi bir spordur. Günümüzde oldukça yaygın bir hale gelen nomofobi, cep telefonu olmadan duramam hastalığıdır. Cep telefonu radyasyonu uykusuzluk, baş ağrısı ve dikkatsizliğe neden olabilir. Her gün kullandığımız cep telefonları üzerinde tuvaletlere nazaran 18 kat daha fazla bakteri bulunuyor. Günümüzde kullandığımız akıllı telefonlarda yer alan işlemci gücü, Apollo 11'in Ay'a iniş için kullandığı bilgisayarın işlemci gücünden daha fazla. Bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.